Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosunda daha beraberiz. Ee, bunu şimdiden duyurayım diye dedim. Duyurayım ki hepiniz bilin. Ee, pazartesi günü canlı yayın yapıyoruz. Ee, nerede olacağını falan hepsini ee, ayarlayacağız. Bu akşam, yani bu bugün pazar günü, bu akşam hepsi belli olacak. Ee, işte ee, şeyle birlikte, neydi adı? Arda ile birlikte akşam bunları konuşacağız. Ee, zaten belli olacak. Ee, ne yapacağız? Minecraft oynayacağız. Klasik Minecraft oynayacağız. Ee, başka oyunlar oynayacağız. Ee, cezalı oyunlar oynayacağız. Jenga, Uno, ne bileyim bir sürü şey oynayacağız. Ee, tabu falan oynarız. Ee, canlı yayında bir sürü konuklarımız olabilir. Ee, bakalım pazartesi günü e, güzel bir canlı yayın olacak. Ee, gelirseniz çok sevinirim. Ee, yani o kadar. Pek bir şey söylemeyeceğim burada. Sadece duyuru yapmak için şey yaptım. Ee, Arda ile de akşam konuşacağız. Ee, hepsini halledeceğiz. Canlı yayınımızı, yayınımızda hepinizi bekliyorum. Ben e, bir duyuru videosu daha çekeceğim. Bugün akşam bir duyuru videosu daha olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. O duyuru videosunda şey var. E, şey olacak. Nerede yayınlanacak, ne, nerede yayın yapacağız falan hepsi orada belli olacak. Twitch'te mi, YouNow'da mı, nerede yapacağımız belli olacak. YouNow'da herhalde oyun videosu çekilmiyor ama. Bu arada şu P V P map'i yapmıştık hatırlarsanız. Ee, bunun şey linki falan yok. Ee, bir de dislike gelmiş üç tane. Nedenini yazarsanız çok sevinirim. Ben şey yapmaya çalışacağım, bu e, P V P map'in dosyasını atmaya çalışacağım. Ee, indirme şeyini zaten atmıştım. Nasıl indireceğiniz var. Biraz geliştirdim ee, map'i. Ee, bazı şeyler ekledim. Ee, size gösterdikten sonra. Belki biraz saçma oldu. Ama e, bazı şeyleri ekle, yani bazı şeyleri de sileceğim eklediğim kadar. Ne oldu anne? <laughs> Annem gibi. Şey e, yani canlı yayında da böyle güzel şeyler olacak. E, canlı yayında bir ve bir yapacağız cezalı. Zaten yan yanayız. Belki mandal cezalı olabilir. Mandal. Ağza mandal takarız. Ağzımıza mandal takarız. Neyse, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, akşamki videoyu da duyuru videosunu izlemeyi unutmayın. Çünkü o duyuru videosunda her şey belli olacak. Nerede yapacağımız, nasıl yapacağımız, ne kadar süreceği falan hepsi, nerede, kaçta başlayacağı falan hepsi akşam belli olacak. Şu anda Arda kapattı az önce bilgisayarını. E, kapatmak zorunda kaldı. Annesi kapattırdı. <laughs> Şey, e, onun için e, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, akşamki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.